Hakan Atilla'dan dikkat çeken bir avuç dolar için paylaşımı. Bir dönem A B D'de tutuklu yargılanan eski Halkbank Genel Müdür Yardımcısı ve eski Borsa İstanbul Genel Müdürü Hakan Atilla'nın kişisel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım gündem oldu. Instagram hesabından paylaşımda bulunan Atilla, Sergio Leone'nin Bir Avuç Dolar İçin isimli filminin afişini paylaşarak altına aktörler değişse de bazı filmler eskimiyor notunu paylaştı. Bu paylaşımı Twitter'dan duyuran İsmail Saymazsa, Halkbank davasından ötürü A B D'de tutuklu yargılanan eski Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla'dan Instagram'da manidar paylaşım ifadelerini kullandı. Eski Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Atilla, A B D'de İran'a yönelik yaptırımların delinmesi sürecinde rol aldığı gerekçesiyle yargılanıp yirmi sekiz ay tutuklu kalıp infazının ardından Türkiye'ye dönmüştü. Türkiye'ye dönmesinin ardından bir süre Borsa İstanbul Genel Müdürü de olan Mehmet Hakan Atilla bu görevden istifa etmişti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.